Bak şöhret olmak istiyorsan televizyoncular burada.
Benim oyumla dağdakinin oyu.
Ya oy vermiyorsa?
Bu hak yemektir.
Mümkün olduğu kadar bilmek istemiyorum.
elli dokuz doğumluyum da ben hangi yaşa giriyorum?
Siz elli dokuz, iki bin yirmi üç ne yapar? kırk, altmış, altmış dört yaşındasınız.
He. Tamam, cevap vereyim çocuğum.
altmış beş yaş üzeri ücretsiz otobüs seferleri sizce kaldırılmalı mı yoksa kaldırılmamalı mı?
Bence kaldırılmamalı. Türkiye'deki emeklilerin aldığı para çok belli ve A'dan B'ye gitmesi için muhakkak bir araç lazım. O da e, çok pahalı olursa tabii kullanamayacaklar. Bence yani imkansız bir olay. Nasıl yaşayacak Türkiye'de bir emekli insan? sekiz bin, dokuz bin Türk lirasıyla imkansız bir olay. Zaten sosyal bir devlet Almanya. Mesela saat e, sabah dokuzdan sonra ucuzlatılmış çok çok güzel biletler var. kırk dokuz euroya bütün ülkeyi gezebiliyorsun ve bir aylığını ödüyorsun bu fiyatı. İki aydır buradayım, emekli oldum Almanya'dan. Soruyorum, soruşturuyorum, bakıyorum ve burada buradaki insanlarla bizim Avrupa'daki insanların, emeklilerin arasında dağlar kadar fark var. Sosyal güvence yok insanlarda burada.
Vallahi şöyle söyleyeyim, şu anki ekonomik koşullara bakılınca mantıklı görünüyor ama altmış beş yaş üstü insanlarımızın ekonomik şartlarına da bağlı diyebiliriz. Şu an için mantıklı duruyor diyebilirim.
Ben çok doğru görmüyorum. Çünkü altmış beş yaşına kadar insanlar yeterince çalışmış oluyorlar. Büyük emek vermişler, vergilerini ödemişler. Zaten hareket kabiliyetleri düşük insanlar altmış beş yaş. O nedenle eve tıkılıp kalmaları sağlık açısından çok uygun değil. Hiç olmazsa ücretsiz olduğu zaman gezme, hareket etme kabiliyetine sahip oluyorlar. O şans ellerinden alınmamalı diye düşünüyorum.
Yaklaşık son yirmi yıldır Türkiye'de insanların yaşam ortalaması üç buçuk yıl arttı. Bu resmi bir bilgi yani. Demek ki artık altmış beş yaş çok yaşlı anlamına gelmiyor. Bence yetmişe çıkarsınlar. Yani altmış beş yaş neredeyse orta yaş gibi. Yani sağlık alanındaki teknolojideki gelişmeler, yaşam standardının artması dolayısıyla son yirmi yıl ortalaması üç buçuk yıl ömrümüz uzamış. Devlet İstatistik Kurumu'nun verdiği bilgilere göre onun için bence kaldırılsın ya da yetmişe çekilsin.
Bence yanlış. Ya altmış beş yaşını gelmiş zaten o insanlara niye bunu kısıtlıyorlar ki? Şu anki ortamda o adamlar para verip de zaten gidemez bir yere. Ben Sakaryalıyım. Buradan Sakarya'ya bir otobüs bileti bin beş yüz lira. Başka bir şey söyleme gerek var mı? altmış beş yaşını bırak ya, gençler bile perişan halde. Ama hiç kimse bir şey yapmıyor.
Hiç iyi şeyler düşünmüyoruz tabii ki. Doğru bir yaklaşım değil. Devlet uzun yıllar tabii ki kullanıyor insanları. Hizmet veriyor. Yaşamlarından bir şeyler katıyor bu memlekete. Belli bir yaştan sonra da elbette bu devletin yaşlılarına gereken özeni göstermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla da Antalya'da bu uzun dönem önce başladı. Var. Hiç hoş bir yaklaşım değil.
Doğru yapıyorlar. O arabayı sürene yazık. Çünkü altmış beş yaş üzeri hem ülkeye yük hem ülkenin seçme hakkına yük. Beyinleri belli çünkü. Hani bir tane manken vardı ya, benim oyumla dağdakinin oyu. E doğru söylüyor. Bugün bir profesörle altmış beş yaşında beyni sulanmış bir adamın oyu aynı olamaz.
Bazı yaşlılar yanlış kullanıyor. Kaldırılmamalı. Ama yani yanlış kullanmamak şartıyla.
Halkın faydalandığı şeyler sadece onda değil, yani girişlerde de belediyeye ait yerler var. Onlar da giriş ücretli, bu sıcak suyun olduğu yerlerde falan, diğer yerlerde halk için kötü bir şey.
Kendimde de var ondan, hem ailemde hem kendimde. Bir sefer tam Muğla'ya gitmiş kişi değilim. Ama bunların bileceği iş, bazı minibüsçüler kahırlanıyor. Hani bu hususta kalkarsa daha iyi olur. Herkes işini bilir.
Açıkçası ekonominin bu kadar kötü gittiği bir yerde bu şekilde bir değişiklik halkı huzursuz etkileyecek ve sosyolojik olarak mantıklı bir karar olduğunu düşünmüyorum. Ama İstanbul'da altmış beş üstü kesimin ulaşım imkanını kısıtlamak sefer sayılarındaki o kalabalığı belki bir nebze olsun azaltacaktır diye düşünüyorum İstanbul için. altmış beş yaş üstünde olsaydım benim için gerçekten kötü bir durum olurdu ama eğer İstanbul'da bu metro trafiğini yaşamış birisiyseniz gerçekten mantıklı bir karar olduğunu da söyleyebiliriz aslında. Çünkü özellikle trafiğin yoğun olduğu zamanlarda yaşlı insanlar daha fazla oluyor. Niye bilmiyorum.
Halk otobüslerine gelene kadar akşam olur. O kadar çok sorunlarımız var ki Türkiye'de. Haddinden fazla. Sırf bununla bitmiyor. Türkiye genelinde yerel yönetimlerin çok ciddi problemleri var. Onun için hep sizin gibi gençlerin okuması lazım. Pırıl pırıl gençlersiniz. Okumazsak, sorgulamazsak olmaz. Koyunlaşmamak lazım.
Hiç bir kart çıkartmadığımız için pek de ilgilendirmiyor bizi yani. Aslında bence kaldırmadılar çünkü minibüs dolu olarak gidiyor. on beş tanesi emekli, üç tanesi paralı. Yazık değil mi o adamlara yani? Ben karşıyım.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı.
Aynı şekilde.
Aynı.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Bir şey değil. Kolay gelsin.
<laughs> Hoşçakalın.
Kaldırsınlar diyor. Evet. Başka bir şey yok. Yazık değil mi? O adamlar bir sürü paralar veriyorlar, şey yapıyorlar. Kaldırsınlar yani. Yazık yani. Marmaris'e gün yapmaya gidiyorlarmış kadınlar. Burada minibüslerin şeyinden. Ondan sonra Muğla'ya simit almaya gidiyorlarmış. Hiç olmazsa kısıtlama getirsinler yani. Ayda atıyorum bir defa, iki defa veyahut da haftada. Ama adamlar keyfi olarak kullanıyorlar yani.
Yazık olur ya. Zaten ekonomik şartları belli. Yaşlılara ne yapsın? Aldıkları herhalde yanlış değilsem altmış beş liraya emekli olmasa üç bin lirayla bir para alıyorlar. Nasıl geçinecekler? Hani yanlış bir fikir.
Bir kere yer kaplıyorlar, ikincisi para vermiyorlar. Zaten emekli maaş alıyorlar. Bence gayet iyi olmuş.
Sonra yer kalmayınca da bizden izin istiyorlar oturalım.
Ama şey var. Daha önce çok yaşadım. Ön koltukta oturduğum için altmış beş yaş üstleri almıyorlar genelde. Yani dolmuş şoförler almıyor para vermediği için. Yani onun da bir denetlenmesi gerekiyor. Öyle düşünüyorum ben.
Ben de aynısını düşünüyorum. Ekleyecek bir şeyim yok.
Bence altmış beş üstüne değil de öğrencilere ücretsiz olmalı. Öğrenciler için daha iyi olur hem de. Emekliler umurumda değil.
altmış beş yaş üzeri ücretsiz otobüs seferleri kaldırılmalı mı, kaldırılmamalı mı?
Kaldırılsın abi.
Kaldırırsın abi.
Kaldırılsın. Yazık günah adamlara çünkü minibüsçüler boşa çalışıyorlar o zaman. Çünkü arabası da küçük. Büyük otobüs olsa neyse sıkıntı olmaz ama arabası küçük, yazık kaldırılsın. Yarın biz de altmış beş yaşına geleceğiz ama ben de istiyorum kaldırılsın. Çünkü insanlar bedava diye buradan biniyor Muğla'ya gidiyor. Biniyor buradan şey Marmaris'e gidiyor. Hatta kulağımla şahit oldum. Kadı karı koca diyor ki gidelim diyor Fethiye'den de diyor A V M'yi gezip de gelelim diyor.
Bir simit için nerelere gidiyorlar, geziyorlar.
Aynen. Muğla simidi almaya gidiyor adam Muğla'ya.
Evet. Ama ben sana bir söyleyeyim mi? Tek kelime altmış beşin üstü altı.
Biz de gidelim, biz de gezelim.
O, ha, biz de gidelim. Vallahi gidelim ya.
altmış beş yaşına geldim.
Vallahi ben dahil diyorum. Ben de içerisinde. Vallahi istiyorum bak. Niye istiyorum biliyor musun? Kalan gençler yaşasın. Bu şimdi ölmediğimi iddia ediyor. Bunlar ne bunlar? Mezarcı. Tam mezar da orada, mezarhane. Yesinler abi. Bıktık abi. Ne başımıza pislik geldiyse bunlar yüzünden geldi ya. Hele bu din kitabı Allah değil karıştırır ya. Ha. Ne başımıza geldiyse o zıkkımlardan geldi.
Bence kaldırılmalı. Çünkü gereksiz yere otobüsleri işgal eden yaşlılarımız var. Şehir şehir gezen amcalarımız var. Ama ihtiyaç olduğu süre içerisinde kullanılmış olsaydı öyle bir sıkıntı problem olmazdı. Ama dediğimiz gibi yani bu boş boşuna adam mesela Dalaman'da oturuyor, kalkıyor Ortaca'ya gezmeye gidiyor. Bu hak yemektir. Yani burada bir emek harcanıyor. Mazot fiyatları, benzin fiyatları zaten yüksek. Bence kaldırılması gayet mantıklı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, burada da aynı dert var. İlk seferinde beni alıyorlar fakat beni tanıyınca ikinci el kaldırınca durmuyorlar. Birazcık bu işin dibine indim. Ben bisikletçiyim. Her zaman binmem şeye, minibüse falan, halk otobüsüne. Otobüsler, minibüsler belediyelere ait değil. Minibüsçüler kendi arabaları olduğu için kendi otobüsüyle gidiyor veya minibüsüyle hizmeti yapıyor. Çok az para ödüyor belediye. Bir ayda bütün altmış beş üstü yolcular için iki bin lira para veriyormuş. iki bin lira az bulduğu için tabii ki surat asıyorlar. Onun için mümkün olduğu kadar binmek istemiyorum.
Bilmiyorum, dolmuş falan da kullanmadığımız için ama büyük şehirlerde yaşayanlar için bence kalkmasaydı iyi olurdu.
Bizim biraz saygımız olması lazım. Bunun için de kaldırılmaması gerekiyor. Zaten altmış beş yaşına gelmiş emeklilik, devletimizin verdiği emekli maaşı ortada. Bunları göz önüne koyarsak mecburen ve mecburen desteklememiz lazım emekliyi. Milletin emeklisi dış ülkelere de seyahat ederken bizimki kendi ülkemiz içerisinde bile seyahat edemez hale gelmiş durumda. Kesinlikle kaldırılmamalı.
Vallahi yanlış düşünüyorum. Devam etmesi lazım. Gerçi ben altmış beş yaşında değilim ama hala da çalışıyorum. Eğer mümkünse öğrencilerin de bedava olması lazım. Ama altmış beş yaşında, aslında altmış beş yaşındakiler de hak ediyor biliyor musun? Seçimler o yönde yaptılar ya. Normalde bedava olması lazım ama emekliler biraz da yokluğu hak ediyor yani.
Suistimal edildiğini düşünüyorum. Buna hiç gerek yok. Devlet madem o zaman altmış beş yaş ve üzerine ekstra beşer yüz bin lira para versin aylığına. O zaman sorun kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Şoförler de versinler. Kimse mağdur olmasın burada. Her yere para harcanıyor.
Bir sürü yere gereksiz para harcanıyor. Biraz altmış beş yaş ve üzerine takviye edilsin. Biraz şoförler yapılsın. Sorun kendiliğinden ortadan kalkar.
Tabii kaldırılmasın. Kaldırılmasını isterdim. Cebimde benim kartım var. Bedava gidiyorum Muğla'ya. Kaldırılır mı kaldırılmasın tabii. Zaten yetemediğimiz bizim aldığımız aylık ne ki beş altı milyar para ne olur? Çoluğumuza çocuğumuza yettiği yok.
altmış beş yaş üstü bu memlekete hizmet vermiş, senelerini vermiş insanlara devletin yapacağı bir katkıdır. Kesinlikle ücret alınmasına taraftar değilim.
Ben de eşimin söylediklerine katılıyorum.
Kaldırılmamalı. Biz bir daha genç olamayacağız ama herkes bizim yaşımıza gelecek, altmış beş yaşına gelecek. Bırakalım da birazcık gezsinler ve çoğu emekli. Emekli deyince de akla direkt maaşlar geliyor. Maaşlar deyince de nokta.